Gün batışına, ıssız, karanlık bir gecenin sessizliğini, göl kenarındaki kurbağa ve sığırcık kuşları fesat ediyor. Çakıl taşı ayaklarımın altında beni seyyah ediyordu. Ses çıkaran kimse yoktu aslında etrafta. Sadece bendim. Gün batışı yorganını örtmüş, hayaldeki ses beni iyiden iyiye sağır ediyordu. Yüreğimin dipsiz kuyusunda şelale çağlıyor. Biri dokunsa ağlamayacak olamazdı. Ben ağlamıyorum ki, sadece hayaldeki çağlayana yenilmiştim. Hülya'nın gidişine, doğadaki güzelliklere, göz pınarımdan çağlayan serüvene, kısacası yarın gidişindeki gün batışına ağlıyordum.